Üf, ne güzel bir gün ya. Televizyonda da Enes Batur var ya.
Batu yok. Batu yok. Efe çabuk gelin.
Nasıl yok? Batu nasıl yok?
Nasıl yok? Lan nerede Batu?
Aa,
Batu yok. Uyandığımda baktım yok. Hemen aşağıya inin hemen.
kesin hastaneye gitmiştir. Dün gece rahatsızlığı vardı onun.
Aha hemen gidin.
Hemen.
Hemen oturun.
Hemen.
Hemen gidelim hemen.
Kadir bin hemen.
Kadir hemen.
Nereye gitti lan?
Gelin.
Arabam gitti.
Ne oluyor?
Binin hemen. Hemen.
Geldi araba şimdi, tamam. Araba galiba orada kaldı.
Evet.
Lastiği falan bir şey olmuştur.
Hemen.
Kadir atla Kadir. Kesin arabanın sağ sağ lastiğine bir şey olmuştur bak.
Hayır.
Oo, dediğim başımda.
Oo. Guluk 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 guluk.
Evet Batu Bey. Size bir kötü haberim var, bir de iyi haberim var. Kötü haberim, ölüyorsunuz. İyi haberim de arkadaşlarınız daha delmedi. Arkadaşlarınız sizi böyle görseydi eğer sizi de çok sizi de çok sizi çok ağlarlardı sizin böyle görmenize. Siz artık Hakk'ın rahmetine kavuştunuz.
Guluk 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 guluk.
Hadi görüşürüz. Sizi birazdan mezar taşınıza koyarım.
Oo.
Şimdi başka işlerim var.
Benim arkadaşlarım gelmedi. Acaba onlara bir şey mi oldu? Çok soğuk. Korona mı? Guluk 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 guluk.
Bizi sadece Batu kurtarabilir.
Şimdi ilerleyecek halim yok.
Çok konuşma, ağzına su kaçar.
Ölüyorum.
<laughs> Ayağım yara aldı. İlerleyemiyorum.
Yardım edin. Yardım edin.
Yardım eden yok mu? Yardım eden yok mu?
Yardım.
Yardım eden yok mu?
Gelin gelin gelin.
Sen kimsin?
Gelin.
Ben Batu'nun arkadaşıyım.
Beni kurtardı.
Yardım et.
Gel gel. Gelin.
Hadi.
Gel gel gel.
Yardım edin.
Gel gel gel.
Ah, beni kurtardı.
Gel.
Batu nerede?
Batu
Batu nerede?
Batu nerede?
haberim var. Batu vefat etti.
Ne?
Hayır. Hayır.
Ee, neden? Neden ya? Neden? Neden? Neden hep kötü şeyler bizim başımıza?
Nerede şimdi? Nerede o? Nerede? Gelin buraya.
Bekleyin.
Nerede?
Burada gelin.
Gelin.
Bu gelin. Burada Batu yazıyor. Gelin. Gelin bakın.
Gelin burada.
Burada gelin.
Beni takip edin. Gelin burada.
Buraya kay koymuşlar. Buraya koymuşlar. Mezarı burası.
Yemin ederim ben bilmiyordum.
Neden? Neden hep böyle şeyler başımıza geliyor?
Neden?
Artık gülmek istemiyorum.
Ben de. Onunla geçirdiğimiz iyi günler bitti.
Merak etmeyin, o sizi görüyordur illa.
Allah razı olsun senden de Mert.
Sabah
Her şeyi bize anlattın.
ya.
Ne demek?
Bir şey sorabilir miyim?
Teşekkür ederim.
Sen kimsin?
Ben Mert, e, Batu'nun en yakın kuzeniyim. Hatta süt kardeşiyim.
Hiç bilmiyordum, bana bahsetmemişti.
Artık güleceğim.
Mert, sen bizim yanımızda kal artık. Batu'nun yerini sen doldur. Artık
Batu aslında Batu aslında gömülmedi.
Evet.
galiba sadece mezar taşını mı yaptılar?
Ben onu istiyorum ama.
Batu aslında hastanede şu anda. Doktor demişti ki.
Bizi götür. Bizi götür ona, bizi götür oraya. Bizi götür oraya.
Ama bir şartla.
Ölmüş. Ama oraya giremeyiz ki biz.
Bir şartla. Biz bende kalacaksınız.
Ama biz oraya giremeyiz ki.
Tamam binin.
Ama biz oraya giremeyiz ki. Çünkü onun neydi?
Bana ne, ben gideceğim.
Buzların içine koyuyorlar onu.
Binin, hemen binin.
Oradadır inşallah Batu. İnşallah götürmemişlerdir mezara.
İnşallah.
Nerede Batu?
Batu. Batu, hayır Batu.
Batu ölme. Çocuk baksana Batu'ya siyahlamış.
<laughs>
Mezar taşını artık Batu'yu bizim götürmemiz lazım.
Emir.
Kalk. Ne oldu Batu? Konuşuyor, ne oldu?
Bak Kadir'le Selin sana
Mert'i tanıyor musun?
Hayır.
Bize kim yapacak?
Gitme.
Bize kim bakacak Batu? Bize kim bakacak?
Evet, bir de kim bakacak?
Ben sizin büyük abiniz değildim ki. Benim en büyük ailem sizdiniz.
Mert kimdi o zaman? Mert.
Hayır.
Yeah.
Mert benim en yakın kuzenim. Size söyleyemediğim için özür dilerim.
Neden söylemedin bunu?
Gitme.
Sus sen.
Ve son.